Anneciğim. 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 Anne. Anneciğim. Anne. Anneciğim. Anne. Anneciğim. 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 Anne. Anneciğim. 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 Anne. Anne. Anneciğim. Anneciğim. Mis kokulu anneciğim. Canım. Bir tanem. Hayatım. Varlığım. Mutluluğum.
Hani masalları anlatır,
Değerli. Güneşim. Meleğim. Çiçeğim.
huzura dolarsın.
Güzelim.
Kaşım gözümden çok içim bir
Balım. Canım. İlk sesim.
Annem sen benim yanıma kalansın.
İlk nefesim. Kalbim. Tadım tuzum lezzetim.
Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadım.
Sevgi ne söylenir ne yazılır. Sevgi sadece gösterilir.
Ama bil ki ben de parçalandım.
Sen de bana kimsenin göstermediği ve gösteremeyeceği öyle bir sevgi gösterdin ki.
Ben senin
Şu sevgi biter de tükenir.
Annem
Seni kelimelerle anlatmak çok zor. Annem, dostum, bir tanem, güneşim. Her zaman sevginle beni ısıttın. Bitmeyen bir sevgi, fedakarlık, affedicilik, sarsılmaz bir güven. Annelik, senin güzelliklerinden sadece birkaçı. Her şeyimi sana borçluyum. Varlığımı, mutluluğumu. Bütün bebeğimi, çiçekleri ko- koparmayana. Onları incitmemek. Daha neler neler öğrettin.
Dost oluruz.
Yere düştüğümde, canım yanıp ağladığımda, her gün gelip yanağımdan öper.
Bizi bağlayan
Geceleri ateşlendiğimde, hiç ulan. Sabaha kadar başımda bekler. Bana hiç kıyamaz. Ayakkabılarımı bağlar. Kıyafetlerimi giydir. Düğmelerimi iliklerdir.
Annem
Yemeğimi yedirir. Banyomu yaptırır. Seni ne kadar üzsem de hep beni severdin. Karnımda dokuz ay boyunca. Sana verdiğim zahmeti söylemiyorum bile. Seni üzdüm. Özür dilemeden yaptım. Her gün için. Senden çok özür dilerim. Artık büyüyorum. Beni kucağına alıp sevemesen. Beni içinden ne kadar çok sevdiğini biliyorum.
Benim için çok derin. Her nefeste adım attığım, yaşadığım süreci. Bu hep senin sayende. Benim canım anneciğim. Senin çocuğun olduğum için. Her zaman gurur duydum. Sesimi duyan tek insan sensin. Sen evimizin kraliçesisin. Başımızın tacı. En aziz varlığım. Güldüğümde gülen, ağladığımda ağlayan, benim için yaşayan. Dünyadaki en büyük şansım. Anne! Sen çok dünya işi. Dünyanın en güzel annesisin. Seni çok seviyorum.
Sen üzülme, sözlerin hep
Anne. Anne.
yüreğimde.
Annem.
Annem, annem,
Anne. Anne.
gel üzülme.
Anne. Anne.
Bu gönül hala dizlerinde.
Anne. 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 Anneciğim, seni seviyorum. Anne.
Bizim için her şeye katlanan, her zaman yanımızda olan, değeri asla biçilmeyen güzel annelerimizin Anneler Günü'nü kutlarım. Bu video sayesinde ben de annelerimin Anneler Günü'nü kutlarım. Bu videodan anneme birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Anne, ben seni çok seviyorum. Sen hep benim yanımda, hep arkamda oldun. Bunu hep biliyorum, hep hissettim. Bana hep <laughs> söylediğin sözler, sabah kaçta eve geldin? Daha Türkçesi gece kaçta eve geldin? Aslında hepsini biliyorsun. Ben hep her gece eve geldiğimde seni öpmeden yatmıyorum. Evet, eve geç geliyorum. Artık alıştın, beni beklemiyorsun. Oğlum, sürekli dışarıdan mı yemek yiyorsun? Anne, evde yapmak daha zor. Bir sürü bulaşık çıkıyor ve dışarıda yemek yemek daha karlı. Evet, gıdalı yemek ye diyorsun. Haklısın.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Annem, benim yaptığım yemekler senin yemeklerinin yerini tutar mı?
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Bizimki senin yemeklerine özlem. Mutfağa girmeye korkuyoruz.
Annedir yüreği, fazla dayanamaz.
Senin anıların canlanıyor. Anneciğim, seni çok seviyorum.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Çok öpüyorum.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Canımsın.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.